İkinci part'a hoş geldiniz. Şimdi ikinci part'a çekiyoruz. Hmm, evet. Ben şunu acele olduğu için hmm, acelem fazla arkadaşlar. Şöyle, şöyle bir koyak. Ben bu arada Minecraft'ı seviyorum arkadaşlar. Siz de siz de isterseniz Minecraft'tan yüklemek istiyorsanız A P K'dan yükleyebilirsiniz. A P K'yı bilenler umarım biliyordur. A P K'da şöyle bir üstte bir şey tıklayın, o da azıcık ilerleyin, A P K'dan indir diyorsunuz. Sonra da yeni, sonra da orada telefonla varsa yukarıda bir çarpı var, orada dosya var. O dosyayı indireceksiniz. Hı. Bu da hep moddan da yapabilir. O da bu modda virüsüz indirebiliyorsun. Şöyle, şöyle, şöyle. Ama arkadaşlar iPad olanları maalesef yükleyemiyoruz. Yüklenemiyor maalesef. Bu yüzden. Hmm. Şöyle. Şöyle. Merdiveni zor yapıyorum. Şöyle. Ve tamam, kaç dakika olmuş? İki. Fena değil. Acelemiz yok. Şöyle. Hmm.
Emniyet Müdürlüğü'nden yapıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben bu şehrin başkanıyım. Biliyorsunuz ki isterseniz ben köy falan isterseniz ben de köyde yapabilirim. Eğer bunun için köy yapabilirim isterseniz. Köyde de kaymakamlık şey yapıyorum, muhtarlık, Ahmet Hanım gibi. Ya da bir gün de geçebiliriz. Köyde bir gün videosu da çekebiliriz. Kaymakamlık yerinde. Neyse. Hmm, tamam. Böyle oldu. Şimdi içerisini şöyle bir şöyle bir kaplayak. Şöyle. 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 Ama zamanımız kalmamış. Hemen ilerle ilerle yap. Şöyle ve şöyle. Tamam, çok güzel oldu. Şurada, şurada bir cam, cam bölgesi yapak. Ben onu videoyu bitirince yaparım. Ya da şimdi. Burada da işte şu işareti de yapak. Şöyle emniyet müdürlüğünden için şöyle sarı şey yapak.
İşte böyle şey oldu. Bu da mavi ve yeşil de olacak. Pardon, mavi ve kırmızı. Şimdi yapmayak. Bizim şu hapishaneyle yeşilimiz bitti sanırım. Yeniden o camı alalım. Ve camlı video durdurayım yapayım. Evet arkadaşlar, ben de buraya camları koydum. Birazcık da güçlendirdim. Şimdi şuraya koyarak son tabanını yapacağız. Videoda bitirelim. Diyorum. Tamam, burası bitti. Bir de video bitirmeden önce şu kırmızı blokları alalım. Hmm. Buraya anlaşılsın yani. Burası mavi, burası da kırmızı. Vi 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 diye atacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle şey de yaptık. Şimdi tabana bitecek arkadaşlar. Dur lan. Yine mi ya? Dur. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu bloğu böyle tavanını yapıyoruz. Böylece. Arkadaşlar, isterseniz sizden benim videolarımı sev severek izliyorsanız, canınız çekiyorsanız, siz de Minecraft videolarını seviyorsanız siz de Minecraft'ta şehir yapabilirsiniz. Arkadaşlar. Şunu şöyle yapak. Böyle, böyle. Böyle yapak. Sonra böyle. Evet. Şurası bir blok koyak. Ve bitti. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geliyoruz. Kanalıma like abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Dur lan.